Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle evde labne peyniri yapacağız. İlk yaptıktan sonra kendi kendime şöyle söyledim. Bu kadar kolay bir tarifi daha önce neden yapmadım? Evet, şimdi gelelim tarife. Ben tarifte 1 litre çiftlik sütü kullandım. Siz istediğiniz sütü kullanabilirsiniz. Öncelikle tencereye sütümü aldım ve birazcık kaynattım. Çok az, çok fazla kaynamasın. Üzerinde hafif bir kaymağı olursa yeterli. Sonrasında en önemlisi üzerine 4 yemek kaşığı limon suyu ilave ettim sütümüzün kesilmesi için. Sütümüz iyice kesilip parça parça olana kadar, bakınız küçük küçük kesilmeye başladı şu anda. İyice kesilene kadar karıştırıyoruz. Tamamen kesildikten sonra hemen ocaktan alıp süzgümüze döküyoruz. Bunu bir tülbent yardımıyla da yapabilirsiniz ama benim elimin altında plastik süzgü vardı. Ondan yardım aldım. Sonrasında tüm malzemeyi rondomuzun içerisine alıyoruz. Üzerine 2 kaşık tereyağı koyuyoruz. Tamamıyla sürülebilir peynir kıvamına geldikten sonra labne peynirimiz hazır. Afiyet olsun.